Merhaba arkadaşlar. Sivas'ın Kangal ilçesine geldik. Ülkemizde ve dünyada kendi ismiyle tanınan köpekleri ve şifalı doktor balıkları ile meşhur bir yerleşim yeridir.
Kangal köpeği yetiştirme ve koruma merkezi burası. Burası Kangal ilçesinde bulunan şifalı balıklı göl. Şifalı balıklar var. Şu anda bile ayaklarıma saldırdılar, ısırıyorlar. İki türlü balık var burada. Biri çekiç gibi vuruyor, yarayı patlatıyor veya deriyi patlatıyor. Diğerleri de emiyor. Benim vücudumda herhangi bir sağlık sorunu yok ama merak için gelmiştik buraya. Ee, ona rağmen saldırıyorlar insana.
Vuruyorlar lan. Ana nasıl vuruyorlar?
Birkaç tanesi vuruyor.
He.
Diğerleri de o vurdukları yeri emiyor.
He lan nasıl vuruyorlar? Her biri bir taraftan ısırıyor.
<laughs> İşte rahatsız olan bölgeye geliyormuş.
Balıklı Çermik veya eski ismiyle Yılanlı Çermik belirli bir kaynak noktasından çok kum taşları arasından yüzeye çıkmakta ve dere kenarı boyunca sızıntılar oluşturmaktadır.
Çok ilginç bir şey. Bu küçük havuzlara ileri girdiği zaman balıklar hemen etrafına toplanıyor. Havuzda kimse olmadığı anda balıklar dağılıyor, hatta gözükmüyor bile. Niye böyle anlayamadık tabii.
Kangal Balıklı Kaplıca, sedef hastalığı ve romatizmal hastalıkların tedavisinde ün yapmış bir kaplıcadır. Suyun kimyasal özelliklerinden ve içinde yaşayan balıklardan ileri gelmektedir. Kaplıca suyu sıcaklığının otuz beş derece olması ve kimyasal içeriği nedeniyle çeşitli hastalıkları tedavi edici olması yöre halkı tarafından bilinmekte olup, bu tedavi özelliğinin tüm ülke ve dünya genelinde yaygınlaşmasına çalışılmaktadır. Diğer taraftan kaplıca suyunda yaşayan balıkların insan vücuduna saldırırcasına gelmeleri hastalıkların bu balıkların iyileştirdiği düşüncesi de oldukça yaygındır. Kaplıcanın bu yönü araştırıcıları fiziksel, kimyasal, jeolojik, biyolojik ve klinik bulgular elde etmeye yönlendirmiştir. Diğer taraftan pek çok cilt hastası kaplıcaya gelmekte ve belirli sürelerle havuza girip balıklı su tedavisi gördükten sonra iyileştiklerini ifade etmektedirler. Kaplıca suyunun romatizmal hastalıklara, nörolojik, ortopedik ve travmatolojik durumlarda, jinekolojik sorunlarda, deri hastalıklarında, suyu içilmesi ile böbrek taşlarında ve psikomatik bozukluklarda yararı olduğu rapor edilmiştir.
Arkadaşlar sizlere çok ilginç bir şey göstereceğim. Aşağı yukarı suyun içinde iki saat kaldım. iki saat sonra normalde vücutta buruşukluk olması lazım. Az bir buruşukluk var ama bu değişik bir şey. Sanki lifle yıkanmış gibi vücut.
Çünkü balıklar bir saniye bile olsa ayaklarımızı boş bırakmadıkları için suya giren kısım tertemiz gözüküyor. Gerçekten çok şaşırdım. Buruşukluk çok az ama sanki demin de söylediğim gibi bulaşık suyuna batırılmış gibi. Üzerindeki ölü deri komple alınmış.